Bilim Ajandası başlıyor. Hazırlayan ve sunan Derya Özcan.
Değerli dinleyenler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programıyla bir kez daha beraberiz. Bu programımızda sizlere Mersin Üniversitesi'nin araştırma geliştirme yönünde yaptığı çalışmaları, projeleri ve yayınları aktarıyoruz. Bu çalışmaları yürüten hocalarımızı ve öğrencilerimizi siz değerli dinleyenlerimizle buluşturuyoruz. Her hafta farklı bir konu ve konukla hazırladığımız programımız Mersin Uni Radyo Instagram hesabından da canlı olarak yayınlanıyor. Bilim Ajandası programımızın bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Rektör Danışmanı ve Mühendislik Fakültesi Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor İlker Fatih Kara. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, İlker Hocam, siz aynı zamanda Meslek Yüksekokulları İzleme ve Değerlendirme Komisyonu Başkanlığı'nı da yürütüyorsunuz. Ee, biz de bu komisyonla birlikte üniversitemizin nihai amacından, bu komisyonların amacından bahsedeceğiz. Aynı zamanda üniversite kent işbirliği konusunu alacağız ve e, öğrencilerimize e, projeler e, anlamında neler, e, hangi destekler veriliyor bunları da konuşacağız. Ama öncelikle e, biraz kendinizden bahsetmenizi istiyoruz dinleyenlerimize. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ee, sözlerime başlarken davetiniz ve konuşma fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ben dile getirdiğiniz üzere Profesör Doktor İlker Fatih Kara, e, Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Kısaca kendimden, özgeçim, özgeçmişimden bahsedecek olursam, e, ilk orta ve lise öğrenimimi Mersin'de tamamladım.
Hı hı.
Daha sonra İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği İnşaat Mühendisliği bölümünde lisans eğitimimi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında tamamladıktan sonra yüksek lisans ve doktora eğitimimi de Çukurova Üniversitesi'nde iki bin yedi yılında tamamlamış bulunmaktayım. iki bin yedi yılından sonra öğretim hayatı, öğretim üyeliği hayatı boyunca Cumhuriyet Üniversitesi, Niğde Üniversitesi, e, Bursa Teknik Üniversitesi'nde görevler yaptıktan sonra iki bin on yedi yılında da üniversitemiz Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak görev yaptım. Görev yapıyorum şu anda. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında da Mühendislik Fakültesi Dekanlığı görevi yaptıktan sonra e, yaklaşık bir buçuk yıldır da rektör danışmanlığı görevini yürütmekteyim.
Hı hı.
Çeşitli komisyonlarda da görevlerim bulunmakta. E, birçok araştırma gerçekleştiriyoruz. Rektör hocamıza da gerekli danışmanlık görevini de bu noktada yapmaktayım şu anda.
Evet, Meslek Yüksekokulları İzleme ve Değerlendirme Komisyonu dedik. Aslında yeni bir çalışma alanı diyebiliriz belki bu alan için hocam. E, bu komisyon hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden? Ne zaman, hangi amaçla kuruldu ve ne tür faaliyetler yürütüyor?
Tabii e, sorunuz gerçekten çok iyi. Meslek Yüksekokulları ve İzleme ve Değerlendirme Komisyonu Türkiye'de ilk olarak bir üniversitede kurulan komisyon. Bu komisyonun da başkanlık görevini yürütmekteyim.
Hı hı.
Tabii bu Meslek Yüksekokulları İzleme ve Değerlendirme Komisyonu'nun yapmış olduğu çalışmalar, çalışma alanları, faaliyetleri konusuna geçmeden önce ben bir noktada YÖK'ün izlemiş olduğu bir politikayı, her platformda dile getirdiği bir politikadan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
YÖK hem nicelik hem de nitelik bakımından daha fazla meslek yüksekokulu mezunu sektörde istihdam edilmesine öncelik vermekte ve bu hedefler doğrultusunda meslek yüksekokulu öğrencilerinin nitelikli şekilde yetiştirmelerini sağlamak hedefini koymuş bulunmakta ve bunu da her platformda dile getirmektedir.
Hı hı.
Yani meslek yüksekokulları ile ilgili eğitim öğretim programlarının daha nitelikli olmasını sağlamak, daha fazla meslek yüksekokulu mezununun istihdam edilmesine büyük bir öncelik, büyük bir önem vermektedir.
Hı hı.
Nitekim e, her sektörde baktığınız zaman ara elemanın sıkıntısının olduğunu görmekteyiz ve bu büyük bir şekilde dile getirilmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Önemli. Bu bağlamda meslek yüksekokulu programlarının da önemi, meslek yüksekokullarının da önemi, de önemi ortaya çıkmış bulunmaktadır.
Hı hı.
Üniversitemizde nitekim bu bağlamda baktığımız zaman on bir meslek yüksekokulu bulunmakta ve bu meslek yüksekokullarında seksen dokuz programda eğitim, öğretim faaliyetleri devam etmektedir.
Hı hı.
İşte bu bağlamda meslek yüksekokulu programlarımızın sürekli gelişiminin sağlanarak bu kapsamda yapılacak kalite ve akreditasyon çalışmalarına destek sağlamak, yön vermek, yani özellikle nitelikli meslek yüksekokulu mezunlarının yetiştirilmesine katkıda bulunmak, meslek yüksekokullarının sanayiyle, sektörle işbirliğini en üst düzeyde tutmak, sektörün ihtiyaçları, sektörden gelen talepleri de göz önünde bulunduracak şekilde bir eğitim öğretim planına yön verme bağlamında rektör hocamızın da direktifleriyle yaklaşık sekiz ay önce bu Meslek Yüksekokulu İzleme ve Değerlendirme Komisyonu kuruldu ve çalışmalarına başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim ana hedeflerimizden bir tanesi Meslek Yüksekokulu programlarının akreditasyon süreçlerini başarılı bir şekilde tamamlamak, bu akreditasyon süreçlerini yönlendirmek ve bu bağlamda eğitim öğretim süreçlerini daha nitelikli hale getirmek, sektörle, sanayiyle, bu sanayinin talepleri doğrultusunda bu eğitim öğretim süreçlerine yön vermek e, olarak belirlenmiş ve çalışmalarımıza da devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu kısaca bu e, komisyon üyelerimizden de bahsedecek olursak, bu komisyon üyelerimiz e, özellikle meslek yüksekokulu müdürlerimizden ve kalite ve akreditasyon noktasında uzman öğretim üyelerimizden oluşmakta ve çalışmalarında gayet e, iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde devam ettirmektedir.
Lütfen. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki biz e, biraz önce de ifade ettiğim gibi bu akreditasyon süreçlerinden bahsettim. İsterseniz o noktada da e, açabilirim.
Hı hı. Aslında e, bunu sormak istiyorum. E, meslek yüksekokullarında hali hazırda yürütülen akreditasyon kalite çalışmaları nelerdir ama öncelikle şunu da öğrenmek isteriz. E, akreditasyon neden önemli? Özellikle eğitim öğretim açısından bakıldığında akreditasyon ne demektir hocam?
Yani akreditasyon e, özellikle bir eğitim kurumunun veya programının belirlenmiş standartlara, kalite kriterlerine ve performans ölçütlerine uygun olduğunun bağımsız bir akreditasyon kuruluşu tarafından resmi olarak onaylanma süreci.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz eğitim öğretim süreçlerini daha nitelikli ve eşit hale getirmeye çalışılıyor açıkçası bu akreditasyon süreçlerinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu akreditasyon süreçlerinde e, Yüksek Öğretim Kalite Kurulu tarafından yetkilendirilmiş bağımsız kuruluşlara akreditasyon yetkisi veriliyor ve üniversiteler, meslek yüksekokulları veya diğer birimlerdeki programlar veya bölümler YÖKAK tarafından, yani Yüksek Öğretim Kalite Kurulu tarafından yetkilendirilmiş bu bağımsız kuruluşlara başvurarak akredite olma talebinde bulunuyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bu süreçte e, açıkçası e, bir takım tabii emekler getiren bir süreç, koordineli çalışmayı gerektiren bir süreç olarak karşımıza çıkmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, şu an hali hazırda bu anlamda ne tür çalışmalar yapılıyor hocam?
Şu anda bizim normalde e, Meslek Yüksekokulları İzleme ve Değerlendirme Komisyonu olarak meslek yüksekokullarımızda bu akreditasyon süreçlerinde nedir? Seminerler, eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Ve bu akreditasyon süreçlerine başvuru noktasında, bu başvurular sürecinde değerlendirmeler noktasında da gerekli destekleri sağlıyoruz açıkçası.
Hı hı.
Ee, geçenlerde zaten bu süreç içerisinde Anamur Meslek Yüksekokulu, Silifke Meslek Yüksekokulu, Erdemli Meslek Yüksekokulu, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, işte bunun gibi birçok meslek yüksekokulumuzda e, biz seminerler ve eğitimler verdik.
Hı hı.
Bu Meslek Yüksekokulları İzleme ve Değerlendirme Komisyonu üyesi hocalarımızla birlikte onları bu akreditasyon süreçlerinde yönlendirmek, bu akreditasyon süreçlerine başvurularını daha hazır hale ve hızlı bir şekilde gerçekleştirmek amacıyla.
Hı hı. Hı hı.
Nitekim Anamur Meslek Yüksekokulu e, şu anda iki programla değerlendirme sürecinde e, Yüz yüze bir değerlendirme süreci söz konusu olacak.
Hı hı. Hı hı.
Kasım'ın son haftasında iki programla aşçılık ve turizm, otelcilik gibi. Nitekim diğer Erdemli Meslek Yüksekokulu, Silifke Meslek Yüksekokulu, e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve diğer meslek yüksekokullarımızda da bu akreditasyon süreçlerinin son aşamasına, başvuru süreçlerinin ve kendilerinin hazırlık itibariyle son aşamasına gelmiş bulunmakta.
Hı hı.
Bu bizi de oldukça mutlu ediyor. Bir yıllık bir süreç içerisinde, yaklaşık sekiz dokuz aylık bir süreç içerisinde bu noktaya geldik.
Hı hı.
İnşallah gelecek yıl e, bu zamanlar bu akreditasyon süreçlerini de nedir? Olumlu bir şekilde tamamlamayı planlıyoruz açıkçası.
Evet, kolaylıklar diliyoruz biz de. Değerli dinleyenler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programında üniversitemiz Rektör Danışmanı ve aynı zamanda Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor İlker Fatih Kara konuğumuz. Kendisiyle Meslek Yüksekokulları İzleme ve Değerlendirme Komisyonu'ndan konuştuk ama e, komisyonun çalışmalarından bir akreditasyon dedik. Aslında akreditasyon sadece meslek yüksekokulları için değil, üniversitemizdeki pek çok fakülte ve programlar için e, dahil olan bir durum. E, ve bu yönde çeşitli geçmişten bugüne çalışmalar da yapılıyor. Gelecekte de yapılacak tabii ki. E, tüm bu çalışmalardan özetle belki üniversitemizin nihai amacını sormak isterim hocam. E, bu akreditasyon ve kalite çalışmalarıyla.
Tabii bu akreditasyon süreçleri gerçekten meşakkatli ve büyük emek harcayan ve koordineli bir şekilde yürütülmesi gereken, bir bütünsel olarak yürütülmesi gereken bir konu.
Hı hı.
Bizim nihai hedeflerimiz zaten e, YÖK'ün de çizdiği politika sadece meslek yüksekokulları değil de tüm birimlerdeki programlar, birimler için çizmiş olduğu en önemli politikalardan biri akreditasyon, kalite.
Hı hı.
Bizim en önemli amaçlarımızdan biri eğitim, öğretim süreçlerini en iyi şekilde, nitelikli bir şekilde öğrencilerin mezun olmasına olanak sağlayacak şekilde bir yol izlemek bu akreditasyon.
Hı hı.
Akreditasyon süreçleri birçok ayağı var. İşte programların çıktıları, öğrenciler, altyapı vesaire.
Hı hı.
Zaten akredite olduğunuz zaman bu süreçlerde nedir? En önce en iyi seviyeye ulaşmış oluyorsunuz. Daha nitelikli eğitimler, altyapınızın çok daha e, iyi bir hale gelmesi söz konusu oluyor bu noktada.
Hı hı.
Yani bizim amacımız hem araştırma geliştirme çalışmalarında hem de bunun yanında eğitim öğretim süreçlerini nitelikli hale getirmek.
Evet, akreditasyon süreçlerinde öncelikler bunlar. Şimdi meslek yüksekokulları deyince aklımıza üniversite ve sanayi, hatta şehir işbirliği de geliyor. Bu da önemli başlıklardan biri anladığım kadarıyla komisyon deyince. Ee, Üniversite Şehir İşbirliği Komisyonu diye bir komisyon da var. Aynı zamanda siz bu komisyonun da üyesisiniz. Ee, bu komisyonla ilgili neler söylersiniz hocam?
Tabii e, üniversitelerin en önemli görevlerinden biri eğitim öğretim faaliyetleri. Kısaca değinmek, değinecek olursak, bu eğitim öğretim faaliyetlerinin yanında Temel ve uygulamalı alanlarda araştırma, geliştirme çalışmaları.
Hı hı.
Tabii ki bu araştırma ve geliştirme çalışmaları oldukça önemli. Üniversitenin en önemli görevlerinden bir tanesi. Özellikle şu yaşadığımız e, çağda, teknolojinin çok hızlı bir şekilde geliştiği çağda e, bilginin üretilmesi, bilginin teknolojiye dönüştürülmesi, bunların projelendirilerek oldukça önemli e, araştırma, araştırma ve geliştirme çalışmaları ve bunun yanında topluma hizmet, topluma hizmet noktasında da önemli görevleri bulunmaktadır. İşte bir bütünsel olarak baktığımız zaman bu işlevleri yerine getirebilmek açısından üniversitenin de kentle, şehirle işbirliği oldukça önemli bu görevleri yerine getirebilmesi noktasında.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki hocamızın da direktifleriyle gerçekten üniversite şehir işbirliğinin en üst düzeye çıkartılması en önemli, bu komisyon aracılığıyla en önemli amaçlarımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Şehirle etkileşimde vizyon ve politika belirlemek, şehrin ihtiyaçları doğrultusunda projeler, bilimsel ve sosyal projeler üretilmesi, koordine edilmesi oldukça önemli, en önemli amaçlarımızdan biri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şehirden gelen öneri ve tavsiyelerin dinlenmesi zaten yakın bir zaman içerisinde e, paydaşlarla bir sivil toplum kuruluşları olsun, birçok kurumla yöneticileri de bunların e, temsilcilerini de göz önünde bulundurarak bir paydaşlarla bir çalıştay düzenleme, şehrin ihtiyaçlarına yönelik e, çözümlerin üretilmesi noktasında bir çalışma yürütmeyi amaçlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir çalıştay yapmayı amaçlıyoruz. Ve çeşitli konularda gerek sosyal projeler gerekse de bilimsel projeler, bunların koordine edilmesi, üniversite ile şehir işbirliği çerçevesinde bizim ana hedeflerimizden bir tanesi olacaktır.
Hı hı. Evet. Değerli dinleyenler, Üniversitemiz Rektör Danışmanı ve Mühendislik Fakültesi Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor İlker Fatih Kara ile sohbetimiz devam ediyor. Projeler dediniz hocam. Aslında projeler e, üniversitelerinde önemli işlevlerinden biri diye de belirttiniz araştırma geliştirme çalışmaları kapsamında. E, projeler dediğimizde aslında e, projelerin biraz daha tabana e, yayılması açısından öğrencilerimizin de proje üretim süreçlerine e, destek vermesi, katkı sağlaması çok önemli. Bu da yine üniversitemizin, üniversitemiz e, yönetiminin önemsediği konulardan biri. Öğrencilere e, proje desteği konusunda neler yapılıyor? E, bunu da dinlemek isteriz sizden.
Tabii, tabii ki yani şu yaşadığımız çağda biraz önce de ifade ettiğimiz üzere ekonomik olarak ayakta durabilmek, belirli hedefler doğrultusunda ilerleme, gelişme sağlayabilmek, güçlü ülkeler seviyesine ulaşabilmek için en önemli etkenlerden bir tanesi bilgiyi teknolojiye dönüştürmek, bilgiyi üretmek, teknolojiyi üretmek.
e, oldukça önemli.
Hı hı.
E, bu noktada da özellikle gençlerimizin, e, özellikle lisans, lisansüstü düzeyde öğrencilerimizin de proje kültürünün yaygınlaştırılması, Ar-Ge kültürünün yaygınlaştırılması bizim açımızdan oldukça önemsediğimiz konulardan bir tanesi olarak ifade etmek isterim.
Hı hı.
Nitekim gerek üniversitemiz Bilimsel Araştırma Projeleri birimi ile gerçekten bu noktada büyük destekler sağlıyor. Gerek lisans öğrencilerimiz, gerekse yüksek lisans öğrencilerimizin e, projeleri, proje üretimleri için büyük destekler sağladığını ifade etmek isterim.
Hı hı.
Nitekim yakın bir zaman içerisinde de e, TÜBİTAK'ın yirmi iki sıfır dokuz A ve B şeklinde geçiyor. Bu kodlu proje başvuruları çağrıda bulunuyor. Üniversitemizden birçok birimdeki programlardan, bölümlerden bu projeye e, rağbet etmeleri, bu proje başvurularında görmek bizi oldukça mutlu etmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Zaten rektör hocamızın da ifade ettiği gibi daha önceden bu projeye başvuran birimlere de e, bizim de üniversitemizde büyük destek sağlayacak, büyük destek sağlayacağını ifade etmek isterim.
Hı hı.
Yani e, bizim proje kültürünün yaygınlaştırılması, Ar-Ge kültürünün yaygınlaştırılması, üniversitemiz bünyesindeki öğrencilerimizin özellikle bu projelerde bulunması bizim için oldukça önemli. Nitekim birçok birimdeki, özellikle örnek verecek olursak mühendislik fakültesindeki öğrencilerimizin bir kısmının Teknopark'taki şirketlerde bu projeler kapsamında çalıştığını, yine bireysel olarak kısmi zamanlı olarak çalıştığını görmekte oluyoruz ve gerçekten bu mutluluk verici.
Hı hı.
Bize dediğimiz gibi öğrencilerimizde tabandan gelecek şekilde bu proje kültürünün yaygınlaştırılması gelecek adına büyük bir önem ve bizi umutlandırdığını ifade etmek isterim açıkçası.
Evet, biraz aslında e, programımızın da sonuna geliyoruz ama ben e, son olarak aktarmak istedikleriniz var mıdır diye sormak istiyorum.
Ee, teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, üniversitemizin özellikle son bir buçuk iki yıllık, bu bir buçuk yıllık süreç içerisindeki bu gelişimini, öğrencilerimizdeki bu umudu görmek bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, her türlü alanda gerek bilimsel projelerinin, gerek sosyal projelerin e, yaygınlaşması adına bunları görmek bizi gerçekten mutlu ediyor ve öğrencilerimizin de e, bu projelerle ilgili olarak başvurular, çağrıları dikkatle takip etmesi, danışmanlar aracılığıyla bu proje kültürünün yaygınlaşması adına çalışmalarda bulunması gerçekten çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ve bundan sonraki süreçte de e, biz özellikle üniversite olarak e, bir üst sıra araştırma üniversitesini hedefliyoruz. Bu noktada da çalışmalarımız yoğun bir şekilde komisyonlar aracılığıyla olsun, birimlerde çok yoğun bir şekilde koordine olarak devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de inşallah çok daha iyi işlere imza atılacaktır diye umuyorum ve tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz de umuyoruz sizinle aynı dilekleri. Değerli dinleyenler, yüz iki nokta sekiz Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programında Mersin Üniversitesi Rektör Danışmanı, aynı zamanda Mühendislik Fakültesi Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor İlker Fatih Kara hocamızı ağırladık. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili dinleyenler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Bilim Ajandası programımız sona erdi. Ben Derya Özcan, yayın kumanda masasında Metehan Başer vardı. Yayınımızın sizlere ulaşmasında başta radyo koordinatörümüz öğretim görevlisi Tahir Özü Ölmez olmak üzere öğrencilerimiz Yiğitan Barut, Yılmaz Kaya, Sedanur Yıldız, Mehmet Köksal ve Nermin Encu da bizlere destek verdiler. Mersin Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarında gerçekleştirdik yayınımızı. Mersin Uni Radyo Instagram hesabından da canlı olarak yayındaydık. Bir de hatırlatma yapalım kapatmadan önce, Bilim Ajandası programımızın tekrarı yarın saat on birde radyolarınızda olacak. Ayrıca programımıza Mersin Üniversitesi Radyosu YouTube kanalından da video podcast olarak ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Bir başka Bilim Ajandası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Bilim Ajandası sona erdi. Hazırlayan ve sunan Derya Özcan.